Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan.
Nefretle beslenip halkımın ihtişamını yeniden canlandıracağım.
Anlaşıldı.
İntikamımı alacağım. Tüh! Sessizlikte sağır ol.
İlk kan.
Kendi yıkımına şahit ol. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Düşman katledildi.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik. Bir hırsızın ziyafetine terk edildik. Geber! Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Düşman katledildi.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü. Karanlığa doğru. İntikamımı hisset.
Katledildin. Seri katil.
Tekrar beraberim. Nefretim zerre eksilmedi.
Takım arkadaşın katledildi.
Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Katledildin.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim. Karanlıkla şekillendi bedenim.
Takım arkadaşın katledildi.
Nefretle hayat buldu ruhum.
Düşman katledildi.
Geber!
Düşman 2'de 2 attı.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Huzur ölümde.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sadece ben. Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Düşman seri katile buraya kadar.
İntikam
Katledildin.
halkımla tekrar beraberim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Nefretim zerre eksilmedi. Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Düşman katledildi.
Evet, karanlığı besle. Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sadece ben.
Toplan.
Hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum.
Tamam. Takımın bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi. Düşman takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Takımın bir kule yıktı.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü. Karanlıkla şekillendi bedenim.
Saldır!
Nefretle hayat buldu ruhum.
Tamam. İnfaz edildi. Saldır! Toplan! Tamam.
Nefretin beni besliyor.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşı kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Sessizlikte kahrol.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Öfkem şimdi daha güçlü. Karanlık geliyor. Kent karanlığa doğru.
Seri katil.
Geber.
Katledildin.
Halkımla tekrar beraberim.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Nefretim zerre eksilmedi.
Seri katil. Düşman seri katile bağladı. 2'de 2. Düşman kana doymuyor.
İntikam karanlığa doğru.
Takımın bir kule buraya kadar. Durdurulamıyor.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
İntikamımı alacağım.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Yıkın mızrağı.
Katledildin. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım. Tek huzur ölümde.
Düşman lordu katletti.
Günahlarım
Düşman seri katile bağladı.
halkımla tekrar beraberim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Toplan! Buraya kadar.
Nefretim zerre eksilmedi.
Düşman kuleniz buraya kadar. 2'de 2. Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Karanlıkta kalmış tarihinizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım. Karanlık geliyor.
Katledildin. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim.
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Üst kuleniz saldırı altında.
Nefretin elime karanlığa doğru.
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.